Cümleten selamun aleyküm. Kıymetli kardeşlerim, bugün sizlerle dinimizin bize sunduğu kolaylıklardan biri olan mest üzerine mesh konusunu konuşalım istiyorum. Hepimiz bir yerden bir yere gideriz. Bazen soğuk olur, bazen ayakkabılarımızı çıkarıp abdest almak zor olur. İşte Rabbimiz bize öyle anlarda kolaylık sağlamıştır. Mest giyen kişiye ayaklarını yıkamadan abdest alma imkanı vermiş. Ama tabii bunun da bir usulü, bir edebi var. Dilerseniz başlayalım. Abdest aldıktan sonra mest giymek. Bakın kardeşlerim, bir kişi abdestliyken mestini giyerse o mest onun için bir nimete dönüşür. Bundan sonra abdesti bozulduğunda mestini çıkarıp ayaklarını yıkamasına gerek yok. Sadece mestin üstüne mesh etmesi yeterli. Ama dikkat! Abdestli olmadan mest giyilirse üzerine mesh edilemez. Mest nasıl yapılır? Mesh deyince öyle komple yıkamak, ovalamak değil. Parmaklarımızı ıslatıyoruz. Mestin ucundan başlıyoruz. Ayağın üst kısmına, bileğe doğru elimizi çekiyoruz. Hepsi bu. Altı yok, yanlar yok. Sadece üstü var. Peki mestin süresi ne kadar? Mukim olan bir kardeşimiz, yani evinde kalan, yolcu olmayan biri bir gün bir gece boyunca mest üzerine mesh edebilir. Yolcu olan bir kardeşimiz ise üç gün üç gece bu kolaylıktan faydalanabilir. Ama burada şuna dikkat etmeliyiz. Süre. Mestin giyildiği anda başlamaz. İlk abdestin bozulduğu andan itibaren başlar. Mest ne zaman bozulur? Şimdi diyelim ki mestin var. Abdestini bozdun. Tekrar abdest aldın ve mestine mesh ettin. Ne zaman tekrar ayaklarını yıkaman gerekir? Mestini çıkarırsan artık tekrar yıkaman gerekir. Mest su geçirirse, yırtılırsa, ayağını gösterirse yine geçersiz olur. Ya da gusül abdesti gerektiren bir hal olursa Allah muhafaza yine ayaklar yıkanır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurmuştur mest hakkında? Peygamber Efendimiz bu konuyu çok açık bir şekilde bize öğretmiş. Diyor ki, mukim olan bir kişi bir gün bir gece, yolcu olan üç gün üç gece mest üzerine mesh eder. Ve bizzat kendisi de mest giymiş, üzerine mesh etmiş, ashabına da bunu öğretmiş. Değerli kardeşlerim, mest üzerine mesh bir kolaylıktır. Ama su varken ayak yıkanacak durumda ise yıkamak daha eftaldir. Ama mevsim kışsa, abdest olmak zorlaşıyorsa, yolda isek, mestlerimiz varsa, işte o zaman bu sünnet devreye girer.
Rabbim bizleri bu güzel kolaylıktan hakkıyla istifade eden, Peygamberimizin sünnetini yaşatan kullardan eylesin. Amin. Gelin şimdi sizlerle beraber soru cevap yapalım. Mest nedir? Mest, ayakları topuktan itibaren kapatan, abdestliyken giyilen ve üzerine mesh yapılabilen özel bir giyecektir. Deriden olur, kalın kumaştan olur. Yeter ki şartları taşısın. Mest giymek sünnet mi yoksa sadece izin verilen bir kolaylık mı? Mest giymek bir kolaylıktır, ruhsattır. Zor durumda olan bir müminin işini kolaylaştırmak içindir. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de mest giymiştir. Bu yüzden sünnetle sabittir. Her mest üzerine mesh yapılır mı? Hayır. Mesh edilebilmesi için mestin bazı şartları taşıması gerekir. Abdestli iken giyilmeli, ayağı topuktan aşağı tamamen örtmeli, yürürken düşmeyecek kadar sağlam olmalı, su geçirmemeli, en az üç kilometre yürünebilecek dayanıklılıkta olmalı. Mest üzerine mesh nasıl yapılır? Eller ıslatılır. Sonra ayak parmaklarının ucundan başlanarak mestin sadece üst kısmı el parmaklarıyla bileğe kadar mesh edilir. Altına, yanlarına dokunulmaz. Mestin süresi ne kadar? Evinde olan mukim biri için bir gün bir gece yani yirmi dört saat. Yolcu olan için üç gün üç gece yetmiş iki saat. Ve unutmayın, bu süre mest giyildiği anda değil, abdestin ilk bozulduğu andan itibaren başlar. Hangi hallerde mest geçersiz olur? Mest çıkarılırsa, mest su geçirirse, yırtılırsa, abdest bozulursa ve tekrar alınmazsa, cünüp olunursa ya da gusül gerekiyorsa, bu durumlarda mest üzerine mesh geçerli olmaz, ayaklar yıkanmalıdır. Çorap üzerine mesh olur mu? Çorap konusu ihtilaflıdır. Kalın, dayanıklı, su geçirmeyen ve mest hükmünde olan çoraplara bazı alimler izin vermiştir ama en güvenli olanı klasik mesttir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mest üzerine mesh etti mi? Evet, hem de birçok kez. Sahabede görmüştür, rivayet etmiştir. Hadiste buyurur ki, mukim olan bir kişi bir gün bir gece, seferde olan üç gün üç gece mest üzerine mest eder. Abdest alırken mest giydiğimi unuttum. Ayaklarımda yıkamadım. Ne olacak?
Eğer mestini abdestliyken giymişsen ve sadece mest üzerine mesh etmeyi unuttuysan ayakları yıkamadan abdest olmaz. Ya ayaklarını yıkayacaksın ya da mest üzerine mesh edeceksin. Unutulmuşsa abdest iade edilir. Rabbim mest gibi kolaylıkları hayatımıza bereket olarak versin. Sünneti bilen, yaşayan ve yaşatan müminlerden eylesin. Amin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.